Ya Allah cezanı
A'dan rush yapıyoruz.
Düşman tespit edildi.
versin. A'dan
Bombayı
Unuttum ben be ya.
Gel abi gel, A'dan rush yapıyoruz.
yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
A'dan rush atıyoruz. Tamam. Faruk'un ilginç taktiklerine devam. Bunu ders olarak vermezsem ben dersi diye. Adam değil. A'dan rush kime atıyoruz acaba? Ben onu merak ediyorum.
Ne yapıyor?
Orta mı B mi?
Bir orta geri kalan B.
Düşmanın bombası etkinleştirildi.
Ha. B.
Onu etkisiz hale getirin.
9B
Helal.
Ama Emrah ne önüme geçiyor lan sen benim orada ya?
Görev başarılı.
Nerede lan?
Bomba etkisiz hale getirildi.
Aa şeyde kapının orada. Sıçtı aldı.
Şimdi hepimiz A'dan
<laughs>
Aga ben bomba önündeydim ya.
gideceğiz. Beyler şimdi hepimiz A'dan
O seni Faruk sıkıştırdı oğlum orada.
Düşman tespit edildi.
Gel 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 A gel A gel.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Gel abi gel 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 gel.
Hepimiz A mı geliyoruz? Tamam.
Saklan şuraya.
Faruk Fatih.
Saklan şuraya.
Fatih. Faruk.
Çılgın fantezilerini uyguluyor şimdi Faruk'un. Buranın hepsi aynı karakter giymiş.
Acı.
Sivilce var yüzünde.
Bak hepiniz karısınız, bir ben erkeğim, alayınız.
Bomba. La bir sus, taktik veriyoruz şurada.
Al lan al al. Al.
Abi buradan ses verince herif şey yapıyor,
Ah.
Dur, info veriyorum.
duyuyor.
Info veriyorum bir saniye.
Tamam ver bakayım.
Şimdi adamlar B kuracaklar. B kurdukları gibi bir kişi 9B'den gitsin, geri kalan 9C rush.
Tamam.
9C rush.
Ben B'den giderim.
Tamam.
Geliyorsa buraya.
Çıkma çıkma çıkma. Başkanın ne olur çıkma.
Al işte.
Yeter.
Ses yap.
Ben yaptım ben. Ben yaptım.
Pardon.
Yapmadım.
Adamlar daha bombalıyor.
Gir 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 gir. İçeri gir.
Düşmanın bombası etkinleştirildi.
Hadi.
Yapıştır.
Onu etkisiz
Bir kişi
Ben B'ye
hale getirin.
9B, geri kalan 9C.
gidiyorum. Çıktım. B yolundayım.
Tamam, 9C rush mı?
Rush rush.
Rush ne duruyor am? Hadi rushla. Rushla lan. Rushlasana oğlum.
Rush.
Patron sensin, önden git. <laughs>
9 A'da.
Görev başarısız. Birliklerimiz elimine edildi.
Evet arkadaşlar, bu süper taktiği bir daha uygulamıyoruz. Görüyorsunuz ki
Şimdi hepimiz B'ye gidiyoruz.
Düşman tespit edildi.
hepimiz B'ye gidiyormuş.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Aynen.
Şimdi arkadaşlar böyle ilginç taktikleri, çılgın fantezilerinizi tabii ki siz denemeyin yine de.
Siktirin gidin başka oyunda yapın.
Yani denemeyin bence. Ama biz Faruk'u bu ilginç dersini sizlere göstermeden edemedik.
Hepsi ortada. Değil mi?
Hepsi ortada. Biz ne yapalım peki?
Gel gel ortada dönüyor. Gel gel.
Geri mi dönüyoruz? Ha, geri dönüyoruz. Çok ilginç.
İyi bari.
Yücel'cim geri dönüyormuşuz, gel.
Pardon, ortaya dön diyor.
Düşmanın bombası etkinleştirildi.
Tamam işte geri dönüyormuşuz ama. Oradan gidersen olmaz.
Onu etkisiz hale getirin.
Oradan gidersen vurulabilme ihtimalin daha yüksekmiş.
Aa, server'dan gidiyorum ben.
Bomba.
Bomba. Çöz bir.
Çöze lan.
Görev başarısız.
Bak burada
Birliklerimiz
Kördüm.
saçmaladınız.
elimine edildi.
Burada saçmaladınız.
Allah belanı vermesin.
Orta rush.
Orta
Bizim saçlar.
Düşman tespit edildi.
Tamam bak son beyler bir durun.
Bombayı yerleştirmelerine fırsat vermeyin.
Durun.
Aynen aynen. Abi düzgün yap, düzgün yap.
Dur dur. Söyle bir şey.
Tamam Aykut sen git sekreterliğe saklan.
Tamam.
Ben ne yapayım?
Biz ölünce sen çıkacaksın.
Hadi hep beraber kafanıza göre takılın beyler. Maçı kaybedeceğiz.
9 9 oğlum.
Orta bende. Sesiler. Yatarım bu kuma.
Sessiz geliyor. A server'da bizde olduğuna göre orta ya da B.
B dönüyor.
Düşmanın bombası etkinleştirildi. Onu etkisiz.
Temiz. Demek ki arkadaşlar neymiş?
Taktikler 10 numaraymış.
Görev başarılı.
Faruk'un çılgın fantazileriyle bu oyun oynanmazmış.
Bomba etkisiz hale getirildi.
İzlediğiniz için teşekkürler.